Bizim Müslümanların Cuma günü Cuma namazına gitmeleri gibi. Hepten gitmesinler demiyorum. Burada yanlış anlaşılmasın. Elbette ki Cuma'ya gidilmesi lazım. Ama Cuma'ya gelmeden önce farz ibadetleri yapmak gerekir. Sabah, öğle, akşam, ilkindi ve yatsı gibi. İmanın altı şartı, İslam'ın beş şartı var. Bunun ilk şartı da namaz, ikinci şartı oruç, üçüncü şartı zekat. Doğru mu? Beş tane şartın içinde namaz, oruç, hac, zekat, kelime-i şehadet dediğimiz kısımlar var. Zekat zaten bu ayda zengin olanlar için veriliyor. Ama elimizde kalan tek ibadetimiz namaz. Ama namazı da camilere hapsettiğimiz için ya da ibadetlerimizi e, tek başımıza kendimiz yapıyorsak yeterli gördüğümüz için topluma maalesef nüfuz edemiyoruz. Toplumda da Müslüman olarak kabul ettiğimiz insanlar inançlarını düzgün sergileyemedikleri için toplumun içindeki insanlara da doğru düzgün mesaj veremiyorlar. Çünkü bir taraftan inançlarını yaşarken her türlü medeniyeti de işliyorlar. Müslümanın şiarını ve kimliğini taşımadıkları için hiçbir şekilde etki etmiyor bu.